Sitemizin artık en böyle değişik olan kısımlarından bir tanesi Trending on Medium kısmına geldik. Bunu eklemek için aşağıya yeni bir tane container oluşturdum. Container oluşturduktan sonra da ilk kısmım row'un içerisinde col 12 dedim çünkü blok olarak burası kalacak. Burası da heading 4 olsun ve heading 4 içerisinde de yazalım. Bunu yazdıktan sonra ama bir ikona ihtiyacım var. O yüzden de Font Awesome'a geldim ve buradan trend diye yazdım. Bakalım direkt olarak bulabilecek miyiz böyle bir şey? Trend, trend, trend. Neler olabilir acaba? Statistik, analitik gibi şeyler olabilir. Orada koymak için. Peki pro, pro, pro. Her şey pro. Pull. Ondan sonra histogram diye bakalım. Veyahut da rocket diyelim. Evet, bu olsun. Çok da önemli değil. Şu anda çünkü bütün ikonları aynı şekilde bulmamız çok zor arkadaşlar. O yüzden elimden geldiğince sitenin bir yapısını kurgulamaya çalışıyorum. Burada da tabii ki ne olması lazım? MT-5 olursa buradaki ferahlığı sağlayacağım büyük bir ihtimalle. Trending on Medium kısmında artık burada geldik ama heading 4 çok şeymiş. Bunu heading 6 yapalım. Heading 6 ve heading 6 yaptıktan sonra da bir de bu yazıyı span için alabilirim ve da small için alabilirim. Small. Small için aldıktan sonra biraz daha küçülecektir bu yazı. Ve bunu da mesela klasik deyip ML3 deyip biraz ferahlatabilirim. Şöyle bir ferahlığa ihtiyaç olabilir. 2 olabilir mesela. Tamam. Bunu ekledik. Bunu ekledikten sonra bir de ne yapmamız lazım? Artık şu kısma geldik. Burası bizim en çok zorlanacağımız kısım olacak. Bir daha dikkatli bir şekilde inceleyelim. Buradaki kısımda ilk önce benim ne yapmam lazım? İkiye bölmem gerekiyor. Yani bir kolon yapısı oluşturacağım. Şimdilik şöyle yapalım. Biz şu yapıda sanki yazılar varmış gibi 6 tane alt alta ekleyelim. Alt alta ekledikten sonra bir tanesiyle uğraşacağız. Sonra diğerleri zaten otomatik olarak gelmiş olacak. Peki yeni bir tane kolon yapısı oluşturuyorum ve diyorum ki col sm 4 çarpı 6 diyorum. İçerisine de lorem birlik bir yazı yaz. Böyle olsun sadece. Bu bana neyi sağladı? Alt alta bunların yazılmasını sağladı. Şimdi artık sadece bir tanesinde odaklanıyorum. Yani şu ilk kısımda odaklanıyorum. Ve buna da article diyelim. Hatta bunları düzelteyim, article olsun isimleri.
Article'ın içerisinde olan 1 olsun. Her birisinin article içerisinde olduğunu daha rahat bir şekilde görelim. Bunu sildim. Bunu sildikten sonra içerisinde artık tekrar bir yapı kurgulayacağım. O yüzden de 12'lik sistemi oturttum. 12'lik sistemi oturttuktan sonra geri geliyorum ve 12'lik sistemin içerisinde burada 0, 1 diye yazmasını istiyorum İlk kısımda. Bu yüzden de col 1 artı col 11 diyorum. Yani ilk kısımda sadece 0, 1 yazacak. Ondan sonra bunu da büyük ihtimalle H6 içerisinde yazacağım. Ve H6 içerisinde bu yapı olacak. Şunu şöyle yapalım. İçerisinde dursun. Rahat rahat görelim. Enter'da içini açtım. H6 diye yazdım. Burada da ne olması gerekiyor? Bir isim ve bir ikon olması gerekiyor. Bir imaj olacak. Şöyle yapalım. Bunu aldım ve buraya koydum. Buraya koyduktan sonra 25'e 25 olsun. 25 25 olsun. <clears throat> ID verelim. 11 diye bir ID'miz olsun. Bu ID ile birlikte bir de Rounded Circle'da alalım buradan. Bu da bize lazım. Class'ları en başa eklemeye çalışalım. Daha rahat görürüz. Rounded Circle dedim. Bunu oluşturduk. Bunun dışında başka neye ihtiyacım vardı? Bir de isme ihtiyacım varmış. Bir span içerisinde isim de yazalım. Velil diye yazalım. Şöyle olsun. Bunu yazdık. Sonra da bir başlığa ihtiyacımız var. Başlığı aldım. Heading 6 içerisinde olsun. Veyahut da 5 içerisinde şimdilik böyle bakalım. Bir de şu alttaki kısmı şimdilik aldım. UL'nin içerisinde li elementleri olarak bunu sadece yazdım. Çok da önemli değil. Bunu düzelteceğiz. Böyle dursun. Sonra düzelteceğiz arkadaşlar. Kaydettim. Geri geldim. Burada 01 yazıyor. Çok büyük bir yazımız var. Ondan sonra da şu kısma odaklanalım. Diğerlerine çok da bakmanıza gerek yok. Yani buradakilere bakmanıza gerek yok. Hatta şunu silebiliriz artık. Yapıyı anladık. Yani sadece bir tane article'ımız olsun. Yerini belirledik. Bu kadar. Peki bu heading 6 içerisinde olacakmış. Onu anladık. Heading 6 içerisinde olsun. Aynı zamanda da bir class belirtelim buna. MT1 olsun burası. Veyahut da şurada biraz daha bir ferahlık gerekebilir. MT2. Şurada da bir class olsun. Text mute diye bir class var. Bu biraz daha koyu gösterecek bunu. Veyahut da böyle göstermek yerine şey de yapabiliriz. Text color'ına bakabiliriz. Yani şuradaki colors'a bakalım. Burada istediğimiz gibi bir color var mı? Varmış. Mesela black 50 diye bir color var. Bunu kullanabiliriz. Geldim ve black 50 diye bir color var. Bunu kullandım. Bunu kullanınca bakalım nasıl gözüktü. Harika. Tam da istediğim gibi. Şu article'da da Veyahut da şu kısımda MB2 diyelim. Biraz ferahlık olsun şu kısımda. Evet, ferahlık kısmını da ekledik. Burada text black dedik. Bir de şuna strong ekleyelim. Strong. Strong'umuzu ekledik. Çok da istediğimiz gibi gözükmedi. Pardon, ben yanlış yere eklemişim. Çünkü buna strong'a eklememiz gerek yok. Şurada ekleyecektik. Alt kısımda. Evet. Bunu yaptık. Bunu yaptıktan sonra yukarıda isim var. Bu ismin ama şey olmasını istiyorum. Biraz daha ufak yazmasını istiyorum. Bu yüzden class ekleyebilirim ve small diye bir class'ımız var. Bunu ekleyebilirim. Böylelikle daha ufak gözükür. Aynı zamanda da ML ML1 ekleyebilirim. Yani sol kısmında biraz daha it. Şurada biraz daha itmiş olacak. Tamamdır. Bunu yaptık. Artık şu alttaki kısma gelelim. Yani şu kısmı nasıl oluşturacağız acaba? Bu kısmı oluşturmak için de aslında inline li oluşturmamız lazım. Inline diye bakalım. Inline, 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 list inline. Evet, bu. Ben bu yapıyı oluşturacağım. Direkt kopyalayayım hatta. Biraz üşendim galiba. Şöyle yapalım. Birincisi Aralık 1. Burada yazacak. Ondan sonra 6 dakika önce diyor. O da burada yazacak. Ondan sonra bir de yıldız lazım. O yüzden gidip yıldız bulalım. Geldim. Star diye yazdım. Şu olabilir. Bunu seçtim. Tıkladım. Ve buraya da geldim. Oradaki fontu ekledim. Her bir kullandığım elementte eğer birden fazla içerisinde bir şey yazacaksam muhakkak Enter'a basıp bekliyorum ki neyin içerisinde daha rahat göreyim. Buna da small, small diye ekledim. Böylelikle her birisi de otomatik olarak küçülmüş olsun. Geldim. Evet, hepsi küçük. İsterseniz hatta şunu yapalım. Small sildim ve çok büyüktü. Small tekrar ekledim. Small ekledikten sonra da burada küçük bir şekilde gözüktü. Peki başka neye ihtiyacım var burada? Bir tek şurada bir nokta varmış. Çok da önemli değil. Onu ekleyip eklemememiz çok önemli değil. Dikkatli bakacak olursak burası neredeyse oturdu. Peki diğerlerini yapalım. Burada artık bir article'ım var. Article yapısını gördüğümden dolayı arkadaşlar bu article'ı kapatabilirim bu şekilde. Kapattıktan sonra tamamını, yani 77'den 99'a kadar olan satırları seçmiş oldum. Ctrl C dedim. Yapıştırdım, yapıştırdım, yapıştırdım. 5, 6. Galiba 6 tane. 7 olmuş. Çok gaza gelmişim. Kaydettim ve bunların hepsi geldi. Şimdi ne olacak? En başa gelelim. Bu 0, 1.
Şu article'larımızı artık daha rahat görebileceğim. Çünkü div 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 olmadığından dolayı rahatlıkla görebiliyorum. Mesela bu 02. 02'yi hemen buradan bulayım. Şöyle. Ve 02'yi bulduktan sonra da sadece 02 ve 03'ü değiştireceğim. 02'ye geldim. 02'ye geldikten sonra bunun ID'si 12 olsun. Şöyle yazsın. Ops. Yanlış şeyi yazdık galiba. Evet. Böyle yazmışlar. Böyle olsun. Buradaki in kısmı da small içerisinde olsun. Gerçi bu da small içerisinde ama çok da önemli değil. Belki rengini değiştirerek orada bir çözüm bulabiliriz. Belki class olarak ne ekleyelim? Text mute diye bir class ekleyelim. Ondan sonra şu kısmı alalım. Girme. Sakın. Kopyaladım. Kopyaladıktan sonra buradaki yazıyı yapıştırdım. Bu da 5 dakika önce desin. Kaydettim. Geri geldim. Harika. İkincisi geldi. İkincisi geldikten sonra da diğerlerini artık bu şekilde yapabilirim. Burada da mesela her birisinde altında da MB 2'lik bir boşluk olsun diyebilirim. MB2. Şuradaki article'ı kapattım. MB2. Bu article'ı da kapattım. MB2. Bu article'ı da kapattım. Ve MB2. Bu article'ı da kapattım. Daha kolay yolu var mıydı? Article'ları seçip yapabilirdim. Ama bu da değişiklik olsun bizim için. Kaydettim. Kaydettikten sonra da burada artık biraz daha ferahlık oluştu. Diğerini değiştirmedim. Zaten 1 ve 2'yi değiştirdim. Şöyle yapalım. En azından şuradaki 1, 2, 3, 4 yazısında bu 6 olacaktır. Ondan sonra bu 5 olacaktır. Bu 4 olacaktır. Ve 3 olacak. Bunu da zaten düzeltmiştik. Bu da 2. Harika. Bu yapıyı da kurgulamış olduk. Bu yapıyı kurguladıktan sonra da her birisinin aslında bir görselini değiştirebiliriz. Mesela bu 13 olsun. Bu 17 olsun veyahut da 15 olsun. Bu 17 olsun. Bu da 19 olsun. Kaydettim. En azından görselleri değiştirmiş olduk. Tamam, bu kısmı yaptık. Böylelikle kolon yapısının kullanımı ile ilgili birçok şeyi de görmüş olduk. Bir de aşağı inelim. Aşağıda bakalım neler olacak. Aşağı indikten sonra da burada dikkatli bakacak olursanız arkadaşlar sol kısmımız var ve sağ kısmımız var. Sol kısmı ve sağ kısmı yapmak için şu yapıyı kapattım. Şu en alttaki zaten container.
End. O zaman geldim buraya, bir tane daha row oluşturdum. Yani bu yapıyı kurgulamak için. Bu yapıyı kurgularken de şuna dikkat etmem lazım. Birincisi buna ne diyelim? Section diyelim. Bu section oluşturdum ve section'da class'ı col sm 8 olsun. Bir de aside var. Col sm 4. Burada butonlarımız var. Bu butonları koyalım. Ve bu butonlar da aslında şöyle olsun. Bunların hepsini aldım. Bu yapıyı hemen kurgulamaya çalışayım. Şurada small olmayacak. Her birisinde bir buton olacak. A, B, T, N ve B, T, N, default'un şeyi olacak burada. Bakalım var mıdır? Buton diyelim. Butonları tıkladım. Bu şekilde değil, bu şekilde değil. Şöyle light olabilir mi? Light olamaz. Secondary olsun. Outline secondary. Tamam. Bunu ekleyelim. Bu fena değil. İçerisinde lorem bir yazı yazacak. Bunu yaptım. Sonra artık diğerlerini de ekleyebilirim. Kaydettim. Bakalım sağ taraf nasıl olmuş? Evet, sağ taraf oldu. Peki şansımı deneyeyim. Small dedim direkt. Small dedikten sonra çok da olmadı bu kısım. O zaman burada şey vardı. Btn-x small vardı. Bunu ekleyelim. Bunları nereden biliyorum? Hep açıkçası arkadaşlar şuradaki yapılara bakıp buradaki yapıları uzun süredir kullandığımdan dolayı hatırlıyorum. Bir small'u bulalım. Size'da large varmış, small varmış. Small'da neymiş? SM'ymiş, XS değilmiş. Peki yanlış hatırlıyormuşum. SM yaptım. Burada butonlarım geldi. Butonlarım geldikten sonra da birden fazla olacağından dolayı devam ediyorum. Bunları aldım, kopyaladım, kopyaladım, kopyaladım. Artık burada butonlarım var. Bu butonların arasında da şey yapabilirdim. Mesela şöyle yapalım. Aside buttons diye bir tane kısım yapalım.
Ve içerisindeki direkt li'ler diyeceğim. Çok işlem yapmak istemiyorum çünkü şu anda. Margin bottom 10 diyeceğim. Her birisinin arasında da bir böyle boşluk olsun. Böylelikle ferahlıklar olsun. Bu yöntem sayesinde aslında her bir li item'ın içerisinde bir boşluk oluşturduk arkadaşlar. Ama bu yapı zaten burada olmayacaktı. Dikkatli bakacak olursak aslında şurada bir yazı yazıyor. Ve bu yazıyı ekleyelim. Aside'ın içerisinde heading altın içerisinde olsun. Alt yeterli olacaktır. Ve altın içerisinde bu yazı var. Bu yazı da aynı zamanda şurada bir mt-5 olacak ve böyle bir ferahlık olacak. Geldim. Bu yazı biraz daha ufak olabilir. O zaman tipografiye bakalım. Tipografiye baktıktan sonra da belki bunu small içerisine alabilirim. Direkt o çözebilir benim işimi. Ve strong'un içerisine alabilirim. Evet. Daha iyi oldu. Bu bir yöntem. Bunun dışında başka yöntemler de var tabii ki. Buradaki linklerimizi ekledik. Şimdi benim neye ihtiyacım var? Artık aside yaptığıma göre buradaki sol kısma ihtiyacım var.